Merhaba. bir Haziran A Y T denemesi biyoloji bölümünün çözümünü yapacağız şimdi. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda oksin hormonunun koleoptillere etkisiyle ilgili yapılan bazı deneyler verilmiştir. Buna göre numaralandıran koleoptillerin hangilerinde asimetrik büyüme gerçekleşmez diye bir soru var. Şimdi ışık bu taraftan geldiğinde hormon bu tarafta birikir ve yönelme bu tarafa doğru olur. Karanlıkta hormon eşit bir şekilde iner fakat sadece bir taraf görür. Dolayısıyla yönelme bu tarafa doğru olur. Burada yine ışık bu taraftan geliyor, hormon bu tarafta birikir ve yönelme tekrar bu tarafa doğru olur. Ve buraya baktığımız zaman şimdi hormon bu tarafta birikecek ama aşağı inemiyor. Dolayısıyla yönelme de gerçekleşmiyor hormon burada olmadığı için. Dolayısıyla gerçekleşmeyen dediği için cevabımız yalnız dört olacak. Yönelmeler bu şekildeydi. Aşağıda bir tohumun çimlenme evreleri numaralarla gösterilmiştir. Buna göre açıklamalardan hangileri doğrudur? Bakıyoruz K, L, M, N bitkilerinde çimlenme periyodunun sonundaki N evresinde inorganik maddeler organik maddeye dönüştürülebilir. Burada yapraklar oluştuğu için doğru. Evrelerin tamamında mitoz bölünme gerçekleşir. Çimlenmede zaten mitoz bölünme oluyordu. Toprak altında kalan K ve L evresinde oksijenli solunum gerçekleşmez. Oysa çimlenme sırasında her zaman oksijenli solunum olur. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Fotosentez sorusu var. Aşağıdaki şekilde fotosentez tepkimeleri özetlenmiştir. Bir numaralı tepkime ışığa bağımlı, iki numaralı tepkime ışıktan bağımsız. Çünkü ışık kullanılıyor burada. Buna göre aşağıdaki açıklamalar hangisi yanlıştır? Bir numaralı tepkimeler ökaryot hücrelerde kloroplastın granasında gerçekleşir. Doğru. Işıklı evre granumda, ışıktan bağımsız evre stromada oluyordu. Z molekülü iki numaralı tepkimelerde indirgenir. Burada karbondioksit oluyor bu. Şu su oluyor. X, oksijen ve besin. Burada karbondioksit indirgenmesi Z molekülü yani iki numaralı tepkimede olur. Y molekülü fotofosforilasyon sonucu üretiliyor. Bu Y dediğimiz şey A T P oluyor. A T P üretimi burada gerçekleşiyor. X molekülü fotosentez tepkimelerin tamamında elektron ve hidrojen kaynağı olarak kullanılır. Fotosentez tepkimelerin tamamı dediğimiz zaman iki durumu da düşüneceğiz. Oysa burada sadece ışıklı evre reaksiyonlarında elektron ve hidrojen kaynağıdır. Bu doğru bir ifade değil. İki numaralı tepkimede N A D P H molekülü yükseltgeniyor. Burada indirgeniyor, burada yükseltgeniyor. Dolayısıyla doğru. Diğer soruya bakıyoruz. Aşağıda oksijenli solunuma ait K, L ve M evreleri verilmiştir. K glikoliz evresi.
L evresi Krebs'e hazırlık. M evresi ise Krebs evresi. K, L ve M evreleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? K evresinde N A D koenzimi indirgenir. Burada her üç yerde de K koenzimi indirgeniyor. E, N A D H iki oluyor. L evresinde C O iki çıkışı gözlenir. Burada ve burada L ve M'de C O iki çıkışı var. M evresinde oksidatif fosforilasyon diyor. Bu E T S'de olur. Burada substrat düzeyinde K ve M'de substrat düzeyinde fosforilasyon olur. Ökaryot hücrelerde L ve M evreleri mitokondri matriksinde gerçekleşir. Krebs ve Krebs'e hazırlık evresi mitokondrinin matriksinde. K evresinde hem A T P üretimi hem tüketimi olur. Glikoliz olayında önce üretilir, önce tüketilir iki tanesi, sonra üretilir. Aşağıdaki grafikte farklı damarlardaki kan akış hızı gösterilmiştir. Burada X atar damar en hızlı, en yavaş olduğu kılcal damar ve sonra tekrar toparlanan toplar damar. Buna göre X, Y, Z damarları ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? X damarında bol miktarda elastik lif var, atar damarda doğru. Kan basıncının en düşük olduğu damar Y değil Z'dir. Çünkü toplar damarda en düşük kan basıncı gözlenir. Kalpten uzaklaştığı için. Aşağıdaki grafikte ovaryumdan salgılanan X ve Y hormonlarının kandaki değişimi. Burada Y progesteron çünkü on dördüncü günden sonra artıyor. X ise östrojendir. Çünkü başlangıçta yumurta oluşumu için etkilidir. X hormonu östrojen olup ovülasyonu sağlar. Yanlış. Östrojen ama bu e, rahimin kalınlaşmasını sağlıyor. Ovülasyonu L H sağlıyordu. Y hormonu progesteron olup uterus kalınlaşmasını sağlar. Doğru bir ifade. Çünkü progesteron temel görevi rahimi kalınlaştırmak. X hormonu sadece dişi bireylerde bulunur. Yanlış. Östrojen erkeklerde de var ama tam ne işe yaradığı bilinmiyor. Böbrek üstü bezinden salgılanıyordu. Yukarıdaki şekilde alveol kılcaları ile alveol arasındaki madde alışverişi verilmiştir. Burası akciğer atar damarından gelen kirli kan akciğer toplar damarına gidiyor. Bu kılcal damarın atar damar ve toplar damar ucu. Burada gaz değişimi oluyor. Karbondioksit dışarı çıkıyor, oksijen içeri giriyor. Kanın X'ten Y'ye doğru akışında açıklama hangileri doğrudur? pH'ı azalır diyor. Hayır, pH artar çünkü karbondioksit miktarı azalıyor, oksijen miktarı artıyor. Alyuvardaki karboksihemoglobin miktarı artar diyor. Yanlış. Burada oksihemoglobin H B O iki miktarı artıyor. Alveol ile alveol kılcalar arasında gaz alışveriş difüzyonla olur. Tabii ki bütün gazların giriş ve çıkışı sadece difüzyonla oluyordu.
Biyoloji öğretmeni Ceyda laboratuvarda çizgili kası mikroskop ile öğrencilerini inceletmiş ve görüntüyü daha iyi anlayabilmeleri için mikroskop görüntüsünü aşağıdaki gibi şematize etmiştir. Bu K dediğimiz A bandı, L dediğimiz I bandı, M dediğimiz H bandı, bu da Z şeritleri. Buna göre Ceyda öğretmenin K, L, M olarak gösterdiği bantlarla ilgili açıklama hangileri doğrudur? Kasılma sırasında L ve M bantları daralır. I bandı daralır, H bandı daralır, doğru. L bandı sadece miyozin ipliklerinden oluşur diyor. Hayır, aktin ipliklerinden oluşacaktı. Miyozin kırmızı olanlar. Kasılma sırasında K bandı değişmez. Evet, A bandı sabittir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Sağlıklı bir bireyde parathormon miktarının değişimi aşağıdaki grafikteki gibidir. Parathormon miktarı artıyor. Parathormon kandaki kalsiyumu arttırıcı yönde etkili. Azaldığı zaman bu devreye giriyor. Kandaki parathormon miktarındaki değişime bağlı olarak bağırsaktan emilen kalsiyum iyonu artar. Böbrekten emilen kalsiyum artar. Kemiklerden kana geçen kalsiyum artar ki kandaki kalsiyum yoğunluğu ne yapsın? Artsın. Ama burada azalmış dediği için doğru. O zaman bu şöyle artması lazım. Evet, cevap Ceyhan olacak. Aşağıdaki grafikte X ve Y canlı türlerinin ayrı ayrı ve birlikte gelişim evreleri. Burada X de aynı anda artıp aynı anda azaldığına göre bu mutualizmdir. Buna göre X ve Y canlıların ikilerinden hangileri olabilir? Baklagil ve ribozom bakterileri mutualist, alg mantar mutualist, elma, öksotu bu parazit, bizonkene parazit. Dolayısıyla bir ve iki olur. Cevabımız Bursa. Yukarıdaki şekilde bir çiçeğin kısımları numaralandırılmıştır. Buna göre verilen yapılardan hangilerinde görülen bölümler sırasında kromozom sayısı ve D N A miktarı yarı iner? Yani mayoz bölünme nerede olur? Mayoz bölünme erkek organda ve dişi organın ovaryum kısmında. Dolayısıyla şu bölgede gerçekleşir. Yukarıdaki şekilde bir polizomda bulunan X, Y ve Z ribozomlarının T süre sonunda sentezledikleri polipeptitler gösterilmiştir. Şimdi burada başlangıç konu, burada bitiş kodonu. Dolayısıyla yönümüz bu tarafa doğru olacak. Okunma yönü. Burada daha yeni başlıyor, burada bitirmeye çalışıyor. Hangileri doğrudur diyor. X ribozomunun ürettiği polipeptit daha fazla peptit bağı içerir diyor. Evet, daha fazla amino asiti bağlıyor. Z ribozomun kullandığı amino asit çeşitlerini X ve Y kesinlikle kullanmıştır. Şimdi bu başlangıç olduğu için hepsi aynı protein üretici için başlangıçtaki amino asitler hepsine aynı. Dolayısıyla doğru. Sentez sonunda X, Y ve Z ribozomlarında aynı çeşit protein sentezi yapılır. Tabii ki bir m R N A'dan aynı protein sentezlenir. Farklı m R N A'lar farklı proteinleri sentezliyordu.
Bir hücrede D N A molekülünün eşlenmesi ve protein sentezi sürecinde gözlenen bazı olaylar şunlardır. Buna göre verilen olayların gerçekleşmesini sağlayan enzimler içerisinde aşağıdaki hangisi yer almaz? Transkripsiyon olayında D N A'nın ilgili gen bölgesinde burada R N A polimeraz transkripsiyonda görev alır. Tek bir enzim var dolayısıyla. Belirlenen replikasyon orijininden D N A çift zincirinin açılması bu helikaz enzimi. Replikasyonda sentezlenen D N A parçalarını birleştirir bu ligaz enzimi. D N A'nın açılan üç sucuğundan okunmasıyla uygun nükleotitler bu da D N A polimeraz enzimi olacak. R N A var, helikaz var, D N A ligaz var, D N A polimeraz ama restriksiyon bu kesme işlemini yapan bir enzimdi. Evet arkadaşlar, başarılar.